Göz kapağı cerrahı olarak belki de en sık karşılaştığımız göz kapağı problemlerinin başında arpacık geliyor. Pek çok değişik isimle adlandırabiliriz. Aslında bunlar bir ortak ailenin değişik isimlendirmeleri. Şalazyon deriz biz genellikle. Hordeolum diye de farklı bir durumun ismi vardır. Arpacıklar sık görülür. En büyük problem altta yatan aslında stres. Diğer büyük problem kapak yapısının aşırı yağlı olması. Yani yapısal olarak buna yatkın olan kişilerde çok stresle arttığı durumlarda arpacıkları sıklıkla görmekteyiz. Yanlış bir kanı ve yanlış bir tedavi yöntemi bunu antibiyotiklerle tedavi etmektir. Çünkü aslında burada bir enfeksiyon yok. Burada göz kapağımızın içerisinde yan yana dizili pek çok yağ kanalının içerisindeki sıvı yağların katıya dönüşmesi. Yani tereyağı gibi düşünün. Tereyağını tavaya attığınızda sıvı olur. Bizim kapağımızda olması gereken formu o sıvı yağ formudur. Katılaştığında, tereyağı döndüğünde de bu arpacık olmuş oluyor. Bazen enfeksiyon kapabilir bunlar ve o durumlarda antibiyotik damlalardan faydalanırız ama genellikle göz damlalarının özel bir faydası yoktur. Ama bazı antibiyotiklerin, ağızdan aldığımız ve merhem pomat formundaki antibiyotiklerin ya bir yan etki olarak, daha doğrusu bir yan zincirlerinin etkisi olarak katı yağları vücudumuzda sıvı yağa dönüştürme özellikleri vardır. Buna bir örnek yine, örnek demeyeyim daha doğrusu, buna benzer etkiyi sağlayan doğal ürünlerden bir tanesi de omega 3'tür. O yüzden arpacığı olan, sık arpacık çıkaran hastalarda ben daima omega 3 içerikli somon balığı, hamsi, keten tohumu taze çekilmiş olmalı ve ceviz en yoğun içerikli olanlar bunlardır. Ya da bu gıdalardan alamıyorlarsa gidip omega 3-6 dengesi iyi olan bir kapsülü günlük olarak yutmalarını tavsiye ediyorum. Bunun haricinde sıcak, ısıtmak, tereyağı örneğini düşünün. Tereyağını ısıtırsanız sıvı yağ normal formuna geçer. O yüzden sıcak çok önemlidir. Burada çoğunlukla çay pansumanı denilir ama çayın çok büyük bir önemi yok. Önemli olan çayın sıcağı. Çay poşeti olabilir, tahta kaşık olabilir ısıtılmış, çay bardağı olabilir, haşlanmış yumurta bu göz küresine oturacak, haşlanmış patates, sıcak havlu. Bunlardan günde 10-15 dakika uygulayabileceğiniz hangisi pratiğinize geliyorsa sıcak uygulama oldukça faydalı ve önemlidir. Biz tedavi edelim ya da etmeyelim, arpacıkların %80'i 90'ı zaten kendiliğinden düzelir ya da tedaviyle düzelirler. Ancak biz %10'luk kısmını eğer 2-3 haftalık sürecin sonunda hala düzelmiyorsa, vücudumuzda son derece akıllı bir sisteme sahip, bu yağları ben atamıyorsam o zaman hapsedeyim diyor ve etrafına güzel bir kapsül örüyor. Bu aşamadan sonra verdiğimiz tedaviler artık hemen hemen çoğu zaman işe yaramamaya başlıyor ve bu durumda o kapsülü açıp içeriğini boşaltıp kapsülü temizleyip çıkartmamız gerekiyor. Bunu da kapağın içerisinden son derece basit, yaklaşık 5-10 dakika süren bir ameliyatla yapabiliyoruz ve hastalarımız gündelik hayatına ameliyattan sonra hızlıca dönebiliyorlar.